Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere geometride açı sorularını çözmenin çok kolay bir yöntemini anlatacağım. Bu kural daha önce öğrendiğimiz U kuralından daha kıymetli. Evet, merakla beklediğimiz yeni kuralımızı öğrenmeye hazırsanız başlıyorum. Geometride paralel iki doğru bir zikzak ile kesilmişse, gördüğünüz gibi M harfini andıran bir şekil oluşur. Bu şekilde oluşan açıları işaretleyip A, B ile X olarak isimlendirirsek, İçeride oluşan X açısının ölçüsü, tersindeki A ile B açılarının ölçüleri toplamına eşit olur. Bu kuralı geometri öğretmenleri genellikle M kuralı olarak anlatırlar. Artık sen de M kuralını öğrendin, tebrik ederim. Şimdi doğruda açı sorusu gördüğünde bir de bu yöntemi sorgulamayı unutma. Örneğin şekildeki soruda X açısının ölçüsü yirmi artı altmıştan seksen derecedir. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. Başka bir kuralda görüşmek üzere. Sevgiler.